Merhaba arkadaşlar, ben Ali, videolarıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir araçlara ne zaman antifriz konulmalı? Biliyorsunuz antifriz araç motor sularının donmasını engellemek için kullanılıyor. Yani motor suyu donarsa radyatörünüz, borularınız patlar. Çünkü su donduğu zaman hacmi daha da arttığı için basınçla motora zarar veriyor. Radyatöre, yani soğutma sistemine zarar veriyor. Onun için motorlarda antifriz kullanılıyor. Antifriz getirdi. Araca eksik antifriz takviyesi yapacağız. Şimdi ne aşamalardan geçiyoruz onu göstermeye çalışacağım. Öncelikle motorumuzu stop ediyoruz, kapatıyoruz. Ardından kaputu açıyoruz. Kaputa şeyi koyuyoruz. Yani gerekli antifrizi koyuyoruz. Şimdi ben size bunun nasıl yapılacağını göstereceğim. Aldım ki. Evet, öncelikle kaputumuzu açtık. Bu gördüğümüz motor antifriz buralara geliyor. Şu hortumlardan geçiyor. Hortumlarınızda kaçak falan varsa muhakkak tamir edin. Antifriz çünkü 1 litresi en ucuzu 10 TL bulabilirsiniz. 10-15 TL 1 litresi. O yüzden hiç de ucuz değil. Onun için motorlarınızda böyle kaçak falan varsa muhakkak bunları tamir edin. Şöyle antifrizimiz, bakın antifriz deposu. Şuradan tabi araçtan araca göre değişir. Şimdi buradan bizim antifrizimiz buradaydı. Motorumuzda kaçak olduğu için sonradan fark edene kadar yaklaşık yarım litre bir gitti. Şimdi takviye yapıyorum. Motorumuzu stop ediyoruz. Şu borulardan mesela şöyle yapıyorum. Şurayı sıktığım zaman oradaki boşluklar varsa onları da dolduruyorum. Şurayı evet açıyoruz. Gördüğünüz gibi şurada kapağı var. Açıyorum. Evet, yeşil renkli. Şuradan motorumuza ekliyoruz. Dökmeden. Evet, burada bir huni kullanmamız lazım. Şöyle yavaş yavaş dökeyim o zaman. Huni şart demek ki.
Evet, öyle %100 doldurmadan biraz bu yerine getirsin. Doldursun boşlukları. Basınç yapmasın diye tamamıyla doldurmadım. Evet, şu anda antifrizimizi doldurdum. Kapağını kapatıyorum. Gördüğünüz gibi şu seviyeden şu seviyeye getirdim. Evet, antifriz önemli arkadaşlar. Motorunuzu antifrizsiz bırakmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenip paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. İyi günler, kolay gelsin diyorum.